Başkanlarım, İl Genel Meclis Üyeleri ve Belediye Meclis Üyeleri, değerli misafirler, öncelikle kahvaltımıza hoş geldiniz, onur verdiniz, şeref verdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii kahvaltı bahane, amaç bir araya gelmek. Buradaki bütün arkadaşlara da bu anlamda e, geldikleri için teşekkür ediyorum. Bu bahaneyle geldikleri için teşekkür ediyorum. Amacımız bir araya gelmek, kaynaşmak. E, yeni gelen arkadaşlar var. Ben e, garsonların şu an bilgisi var. Bunlar servis açacaklar. E, bu arada kahvaltı yapmayan arkadaşlar kahvaltıya da devam edebilir. Biz vakit anlamında vaktimiz geniş. Kendi adıma söylüyorum. Ama Kayapınar ilçesinin meclis, e, belediyede meclis toplantısı var bildiğim kadarıyla on buçukta. Böyle on on beş geçe, on on geçe falan kalkabilirler. Onlara da müsaade ediyoruz zaten. Yine teşekkür ediyoruz. Biraz da erken başlamamızın sebebi oldu. Birkaç kelimemizi duymalarını istedik açıkçası. Şimdi on altı aylık bir milletvekili sürecimiz var kendimizle alakalı. on altı ay önce biz bir seçim geçirdik ve bu on altı ay boyunca da ben kendi adıma tüm ilçe teşkilatları, yani kongrelerini bitirmiş tüm ilçe teşkilatları, il teşkilatı ve <clears throat> sivil toplum kuruluşları, muhtarlar, imamlar ve kanaat önderleriyle burada olduğum süresince cumartesi ve pazar günü böyle kahvaltı programlarıyla bir araya gelmeye çalıştık. Yarına da <clears throat> AK Parti kurulduğundan beri kongreler sürecinde bizlerle birlikte olmayan farklı arkadaşları, bizim yol arkadaşlarımızı ama şu an aramızda olmayan yol arkadaşlarımızı yine burada ağırlayacağız inşallah. Böyle acizane on altı ay boyunca dediğim gibi her hafta sonları kendi imkanlarımızla sizlerle, sevdiğimiz insanlarla, dostlarla bir araya gelip hasbihal etmeye çalışıyoruz, istişare ediyoruz. Kendimizden ziyade sizleri dinlemek istiyoruz. Çünkü bazen daha çok bir araya geldiğimiz il, ilçe toplantılarında, divan meclis toplantılarında veya programlarda maalesef hep kendimizi dinletiyoruz ama sizi dinlemiyoruz. Benim için önemli olan bence sizi dinlemek, tabii eleştirmek çok kolay bir şey. Sahnede olan herkesin hata yapması mümkün, doğaldır da bu. Ama önemli olan eleştirirken de alternatif düşünceyi ve çözüm yollarını da söyleyebilmek. Biz bu anlamda bunu yapmaya çalışıyoruz. Eleştirelim, hatalarımız, eksiklerimiz mutlaka var, olacak da zaten. Ama sizleri dinlemek istiyoruz. Sizleri dinlediğimiz zaman biz hatalarımızı, eksikleri tamamlayacağız diye düşünüyorum. Dediğim gibi burada amacımız kaynaşmayı sağlamak. Yani ben geçen Ramazan ayında da, bu Ramazan ayında da sizlere bir ara aslında geldik. Ama hep oturup böyle geniş geniş sohbet edemedik maalesef. Dolayısıyla biraz da bunun için. Bu kongresini bitirmiş bütün ilçe teşkilatlarımıza bir araya geldiğimizde biz şunu gördük açıkçası.
Konuşmamız gereken, düşünmemiz gereken birçok şey olduğunu gördük. Ben burada bütün konuşmaları not aldım, ben bir şeyler öğrendim. Ve Sayın Başbakan'a geçenlerde yani en az altmış sayfalık bir rapor verdim. Yani bu raporun içinde kimilerine göre Kürt sorunu, kimilerine göre Kürt hakları, kimilerine göre de Türk sorunu olan bu sorunu ve yatırımlarla ilgili problemler, teşkilatlarımızla ilgili yapmamız gerekenler, teşkilatların güçlenmesiyle ilgili yapmamız gereken her şeyi sizlerden aldım, sizlerden öğrendim, sizlerden öğrendiklerimi not aldım, bunu rapor haline getirdim ve Başbakan'a sundum. Ha şimdi bizim yapmamız gereken şey buydu, bu sorunu da yine yerine getirdik. Ama şimdi önümüzde bir yerel seçimler var, belediye seçimleri var. Biz de istiyoruz ki gerçekten Diyarbakır'da bu yerel seçimlerde çok ciddi anlamda başarı sağlayalım. Ben şunu açık ve net söyleyeyim. Diyarbakır'da bu anlamda çok ciddi bir sinerji olduğunun farkındayım. Ben on sekiz yıldır siyasetteyim ve şunu görüyorum, emin olun buna. Biz istersek, teşkilatlar olarak bir olursak, herkes bu işi dava gözüyle görürse ve herkes ben demekten değil, biz demeye başlarsa, herkes bunu yaparsa, emin olun Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ni çok rahatlıkla alırız. Bu potansiyel var. Ha biz üzerimize düşen neler vardı? Az önce bahsettim sizlerden öğrendiklerimizi. Biz bunları yapıyoruz. Bakın yeni bir seçim yasası gelecek. Şimdi yeniden bir seçim yasası oluşturuyor. Geçen on iki Haziran seçimlerde de yeni bir seçim yasasıyla seçime girdik. Şimdi de yeni bir seçim yasasıyla seçime gireceğiz. Ne yapacağız? Büyük bir ihtimalle bu bölgede on iki Haziran seçimlerinde yaşadığımız bütün problemleri giderebilecek, hukuki altyapısı oluşturabilecek tedbirler alacağız. Bunu yapacağız bir kere. Kimse kusura bakmasın. Yani bu özellikle Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'da seçim günü yaşadığımız problemleri en iyi bilen sizlersiniz. Sandıklarda yaşadığımız şeyler, sandık atamaları, Yüksek Seçim Kurulu'nda yaşadığımız problemler. Şimdi önümüzdeki seçimde o yaşadığımız problemleri sadece AK Parti değil, diğer siyasi partilerle menfaatli olacak bu problemleri ortadan kaldırmaya yönelik bir seçim yasası Allah'ın izniyle gelecek. Bunu düzelteceğiz. Biz işi daha çok kolaylaştırmış olacağız böylece. Ama şimdi bizim yapmamız gerekenler var. Sizler il genel meclis üyesisiniz. Sizler belediye meclis üyesisiniz. Burada bizim ilçe başkanlarımız var. Partinin hiyerarşik yapısı var. Ben bazı toplantılarda çok üzücü şeylerle karşılaştım. Bunlardan biri işte bir ilçe, ilçedeki bir belediye meclisi veya il genel meclis üyesinin ilçe başkanıyla veya yöneticiliyle aralarının iyi olmadığını gördüm. Ve bunun da il teşkilatı tarafından hala çözülemediğini yaşadım.
Biz tabii bu süreçte il başkanımız sağ olsun gerçekten samimi davranıp bu sorunları çözmeye çalışıyor. İl yönetim kurulu üyelerimiz de aynı şekilde. Yeni bir kadro geldi ve bir şeyler yapmak istiyorlar. İlçe teşkilatlarımız da öyle. Şimdi kongrelerden çıktığımız bu süreçte bunları yaşamayı kabul etmemiz mümkün değil. Bunu genel merkez de kabul etmez değerli arkadaşlar. Yani biz AK Parti davası için buradaysak eğer, bizim partimizin bir hiyerarşik yapısı var. Ben her zaman söylüyorum, parti toplantılarda il başkanım benim önümde gelir. Hiç bundan da rahatsızlık duymam. Niye? Çünkü bu parti benim davam. Ben böyle bakarım. Ahmet olmuş, Mehmet olmuş, bir adım kim önde olmuş, bu beni çok rahatsız eden bir durum değil. Yani geri geldiği zaman başbakan der ki git dış kapıda sen bekleyeceksin. Senin görevin o. Bundan ben onur duyarım, şeref duyarım. Zaman gelir başbakan der ki sen şu an bu öndeki kadrodasın. Burada görev alacaksın. Bundan onur duyarım, şeref duyarım. Bakın biz yeni bir kongremizi yaptık. Kongrede yeni isimler geldi. Ve bu insanlarla başbakanımızın en az on beş yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık geçmişi var. Ama bugün görev onlara düştü. Bakın bugün görev düştü. Başbakanın kırk yıldır birlikte olduğu arkadaşlar var. Hiçbir tanesi M G K üyesi bile olamadı. Bakın altını çizerek söylüyorum. kırk yıl. Ama hiçbir arkadaşı niye sen beni M G K üyesi yapmadın diye gönül koymadı. Ne kırıldı ne küstü. Hiçbiri. üç yüz yirmi altı milletvekilinde üç yüz yirmi altı tanesi de M G K üyesi olmak istiyordu. Ben de dahil. Ama hiç kimse, örneğin üç kişi dört kişi alındı ama üç yüz küsur hiçbir arkadaş ne kırıldı ne küstü. Yani bu nedendir? Bu şundandır. Yani biz kırılmayacağız, küsmeyeceğiz. Eğer biz bu, bu işe gerçekten dava gözüyle bakıyorsak, gerçekten başaracağımıza inanıyorsak buna küsmememiz gerekiyor, kırılmamamız gerekiyor zaten. Ha, bizim birbirimize kırma hakkımız var, doğaldır bu. Ama küsme hakkımızın ben olduğunu düşünmüyorum. E şimdi önümüzde belediye seçimleri var. Büyükşehir Belediyesi'ni alabilir miyiz? Alabiliriz. Bu potansiyel var mı? Var. Biz sandıklarda yüzde ondan fazla oyumuzu sandık hilelerinden ve oylarından dolayı emin olun kaybediyoruz. Bakın sandık hilelerinden ve oylarından dolayı. Demek ki şöyle bir sorun çıkıyor. Biz sandığa hakim olursak, biz hilelerin önüne geçersek, biz sandıkta varlığımızı, gücümüzü hissettirirsek kesinlikle biz seçimi alırız. İşte matematik ortada yani. Ama sizler il genel meclis üyesisiniz <clears throat> ve aranızda belediye meclis üyeleri var. Ben Cuma İçten olarak beni milletvekili yapan AK Parti'dir.
Benim ismimi Diyarbakır'a ve Türkiye'ye duyuran yine AK Parti'dir. Cuma İçten olarak ben bir hiçim. Çok açık ve net söylüyorum. Ama bana gücü veren, bana kuvveti veren AK Parti'nin bizzat kendisidir. Dolayısıyla hiç kimse şu şeye, zaaflara oluş, oluşmasın kimsede. Yani ben il genel meclis üyesiyim, efendim benim çok çevrem var. İşte ben belediye meclis üyesiyim, herkes beni çok iyi tanıyor. Evet, beni de çok iyi tanıyor herkes. Ama şu var, bana değer katan şey AK Parti vizyonudur. Bana değer katan şey AK Parti'nin misyonudur. Bana değer katan şey Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Yani tek başına Türkiye'de dünya liderine soyunan bir şahıstan bahsediyoruz. Şimdi dolayısıyla Diyarbakır'da bu gücü unutmamamız gerekiyor. Elbette ki belediye seçimlerinde genel merkezin insanları seçerken belli bir kanaatli standartta oluşacak, bu normaldir. Bazen hata yapacak, bazen doğru şeyler yapacak genel merkez. Ama ne olursa olsun genel merkez hangi kararı verirse versin, ben şimdiden söylüyorum, ben genel merkezi arkasındayım. Ha yanlış yapmaması için, yanlış kararlar vermemesi için de işte bu toplantılardaki düşüncelerimizi sizler de bizler de genel merkeze veya ilgili insanlara ulaştırmakla mükellefiz. Ama benim il genel meclis üyesiyim, benim belediye meclis üyem, benim milletvekilim, benim belediye başkanım teşkilatlarla kavga içindeyse kimse kusura bakmasın. Benim teşkilatlarla kavga etme lüksüm yok. Bu il genel meclis üyeleri için de geçerli, belediye meclis üyeleri için de geçerli. Ben sahaya çıktığımda sahada birlikte dolaştığım birçok arkadaşımı da görüyorum. Bunların bazıları belediye meclis üyesi, bazıları il genel meclis üyesi. Ama ben sahaya çıktığımda, mahalleye gittiğimde, köye gittiğimde il genel meclis üyesi olduğu halde, belediye meclis üyesi olduğu halde ben gittiğimde görmediğim onlarca belediye meclis üyesi ve il genel meclis üyesi var. Çok açık ve net söylüyorum. Bana bu tür toplantıları on altı aydır her hafta sonu, cumartesi, pazar günü, cuma günü sabah kahvaltısını verdirten anlayış nedir? AK Parti dava anlayışıdır. Partim bana git böyle bir şey yap, bunu yapmazsan sana hesap sorarım diyor mu? Yok böyle bir şey. Bunu ben sevdiğim ve gönülden inandığım için bunu yapıyorum. Peki herkes il genel meclis üyesi kendi lokalinde, köyünde, mahallesinde bu, bu çalışmayı yapsa, belediye meclis üyesi bu çalışmayı yapsa, ilçe başkanlarımız aynı şekilde kendi bölgelerinde bu çalışmaları her gün, her gün, her hafta sonu yapsa, yani biz her yerde sinerji oluşturup sahada olsak, ya sizce gerçekten kazanamaz mıyız? Bence kazanırız, ben size söyleyeyim. Herkes bu sinerjiyi kendi bölgesinde oluşturursa emin olun kazanırız yani. Dolayısıyla ben buradaysam ben il genel meclis üyemi seçim olmadan sahadayken yanımda görmek istiyorum ve bu hakka sahibim.
Bunu istiyorum. Ben belediye meclis üyesini, ben nasıl ki sahadaysam sahaya çıktığımda onu da yanımda görmek istiyorum. Aksi durumda biz sahadayken bizimle beraber dolaşan meclis üyelerin ne suçu var? Onlar hem emek veriyor, hem ilgileniyor. Burada birçok arkadaş var. Bakın bir milletvekili belediye meclis üyelerini, il genel meclis üyelerini çağırıyor. Şu an yüzde otuzu, yüzde kırkı burada değil. Kusura bakmasın. Ve Diyarbakır'da oluyor bu olay. Ankara'ya kimse davet etmiyor. Onun için buraya gelen herkese tek tek teşekkür ediyorum. Buraya gelen herkes benim için kıymetlidir. Ama ben aynı zamanda il başkanlığı yapmış olduğu toplantılarda da ben bazı arkadaşları görmüyorum. Aa, şimdi biz onlarla bunların hepsinin notunu alıyoruz. Bunların hepsinin notunu benim ilçe başkanlarım alıyor. İlçe başkanlarım burada. Notlarını alıyorlar. Ve biz özelde de konuşmuşuz. Bunların hepsinin notunu benim il başkanlığım alıyor. Ve seçim süreci geldiğinde benim babamın dahi oğlu olsa onların listede olmaması için ben Cuma İşleri elimden geleni yapacağım. Bakın bu biraz sert üslup olabilir ama kimse, siz sahada dolaşacaksınız, risk alacaksınız, ölümü göze alacaksınız. Siz çalışacaksınız. Adam il başkanlığı toplantısında belediyeden maaş almasına rağmen AK Parti'nin sayesinde listeye girmesine rağmen adam gelip de toplantıya katılmayacak. Hiç kusura bakmasın yani. Yani biz her toplantı olmaya çalışıyoruz. Ben Ankara'dan kalkıyorum, buraya geliyorum. Herkes harıl harıl çalışıyor. Dolayısıyla bunun hesabını biz mutlaka seçim zamanı geldiğinde soracağız. Ha, kimse de on yıldır Diyarbakır'da AK Parti'nin yaptığı geçmişteki uygulamaları gözü önüne getirmesin. O zaman doğru oydu, öyle yapıldı. Herkes bizim için o zaman da kıymetli, şimdi de kıymetli. Ama her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Şu anki milletvekillerinin de, şu anki ilçe başkanı ve il başkanının da farklı bir yoğurt yiyişi var. Ve biz emek vermeyen hiç kimsenin bir yerlere gelmesine asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. Bunu özellikle söyleyelim. Dolayısıyla <clears throat> ben, başkanım hoş geldiniz. Ben il genel meclis üyelerini, belediye meclis üyelerini, çalışan bütün meclis üyelerinin emrindeyim. Sizlerle birlikte biz Büyükşehir Belediyesi'ni, sizlerle birlikte ilçe belediyelerini alabileceğimize inanıyorum. Emin olun belediyenin yapmış olduğu bir sürü hatalar ve problemler var, sıkıntılar var. Bunları gelin birlikte işleyelim. Gelin birlikte evrakları ortaya koyalım. Bunun propagandasını yapalım. Siz organizasyon yapın, çağırın. Ben her yaptığınız organizasyonla gel, gel, gelmeye söz veriyorum burada. Hepinizin önünde. Yani kim bana telefon açmış, ilçe başkanlarım da burada. Hangi organizasyona beni kim çağırmış, ben ne zaman gitmemişim. Ya ben her zaman sahada olacağım, sizlerin emrinde olacağım. Çünkü meclis üyeleriniz bizler için gerçekten çok kıymetli. Onun için çalışan ve çalışmayan, emek veren ve emek vermeyen meclis üyelerini ben ayıklamak zorundayım.
Sizler de parti içinde kim olursa olsun kimliği, kimler emek veriyorsa lütfen emek verene sahip çıkın. Kimler de emek vermiyorsa bunu da dile getirin. Ki emek vermeyen insan da kamçılansın. Desin kardeşim bak ben git dedim, vekil kalktı bize orada laf söyledi örneğin. Zoruna gitsin, gitsin. Ama bir dahaki toplantıya, bir başkasının toplantısına veya teşkilatının toplantısına da gidebilmeyi öğrensin. Ben de öyle. Ben emek vermediğim zaman lütfen beni eleştirin. Gelin burada konuşun, hiçbir sıkıntı yok. Ben her zaman söylüyorum. Teşkilat toplantılarında hepimiz birbirimizi eleştirelim, konuşalım. Ama kim dışarıda beni konuşuyorsa ben hakkımı helal etmiyorum. Kim de dışarıda sizi konuşuyorsa siz de hakkınızı helal edin. Çünkü biz bir aileyiz, biz bir teşkilatız. Problemler olacak ama burada kalacak. Burada konuşacağız, teşkilatta konuşacağız, il başkanlığında, ilçe başkanlığında konuşacağız. Ama il, ilçe başkanım, il başkanım ne emrederse, hangi emir ondan çıkarsa ben o emre uyarım. Benim hoşuma gitse de gitmese de bir milletvekili olarak ben o emre uyarım. Yani biz birbirimizi sevmek zorunda değiliz. Herkes beni sevmek zorunda değil. Herkes ilçe başkanlığı, il başkanlığı veya diğer arkadaşları sevmek zorunda değil. Ama biz bir davanın birlikte neferleriyiz ve birbirimize saygı gösterip aynı dava uğrunda beraber mücadele edebilmeliyiz. Mesele orada o. Yoksa kimse daha çok sevsin, bunu yapsın diye anlamda bunu değil. Ve yerel seçimlerde size çok iş düşüyor. Yarın yerel seçimler gelmeden ben emek veren tüm arkadaşların yanında olmak istiyorum. Çok açık ve net. Emek veren kim olursa olsun. O gün gelmeden gelin bugün birlikte şu yerel seçimler noktasında ilçe başkanlarımız da burada. İl başkanımız gelecekti, bir programı vardı, gelemedi. O da davetli ama sağ olsun temsilcimizi, temsilcisini yolladı. Mali işlerden sorumlu bizim il başkanımız burada. Yani biz birlikte bu işleri yapabiliriz. Ben Cuma İşten olarak tek başına istediğim kadar çalışayım. Her gün burada olayım. Her gün icraatlarda bulunayım. Ben İstanbul, Diyarbakır, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, ben buraya yetişemem arkadaşlar. Yetişmemiz mümkün değil. on yedi tane ilçe var. Bizim altı tane milletvekiline de, bakanımıza da, bizim il başkanımıza da, yöneticilere de, ilçe başkanı ve yöneticilere de ve size de hepinize ihtiyacımız var. Yoksa aksi durumda Diyarbakır'a yetişmemiz mümkün değil. Bu noktada bugün her şeyi burada konuşalım. Benim vakit problemim yok ama vakit sıkıntısı ve problemi olan arkadaşlar serbesttir. İstedikleri zaman kalkıp gidebilirler. Ben saat bire kadar buradayım. Çok açık ve net. Burada birazdan herkes kendini tanıtacak. Düşünceleri veya bize iletmek istedikleri varsa kısaca belki üç dakikaya beş dakikaya geçmeyen, çünkü diğer arkadaşlar da herkes en azından konuşmuş olsun. Herkes söz alabilir, herkes konuşabilir. Sizin fikirlerinizi dinlemek için buraya geldik. Yine uzaktan yakından bu kahvaltıya teşrif edenler var. Kahvaltıya katılım sağlayanlar var. Uzaktan yakından gelen tüm kardeşlerime, abilerime çok teşekkür ediyorum.